Bugün Ömer'e seni ekipte istemiyoruz şakası yapacağız.
Eda ben oynama. Ben oynama. Şimdi Eda şimdi mi?
Evet, ben de Eda yüzünü gösterdim.
Şimdi.
Kıyamam ona ama.
Şimdi arkadaşlar Ömer'e çağırıyoruz.
Kıyamam ama. Kıyamam ama yine de şey yapacağım.
Ömer gel, özel konuşmamız bitti. Ben bu çocuğa nasıl kıyacağım? <laughs> Ömer gel.
Abi.
Ya ezan okuyor, kusur etme.
Tövbe tövbe. Heh.
Tövbe tövbe.
Ya biz seninle bir şey konuşmak istiyoruz ama ister darız ister de hiç umurumda değil. Hiç
Neymiş?
Ekipten seni istemiyorum.
umurumda değil. Evet.
Ekip seni.
Biz sadece ben, Berat, Beytullah.
Niye?
Bilmiyorum, yapmacık geliyorsun hareketlerin, davranışların.
Niye?
Hep küfür ediyorsun.
Ya ne niye ya? Davranışların diyorum, yapmacık geliyor diyorum. Küfür ediyorsun diyorum.
Evet ya. Kötü kötü konuşuyorsun.
Neden?
İstemiyoruz Ömer ya.
Sevmiyoruz seni.
Evet, sevmiyoruz.
Bak giderim ha.
Git.
Git zaten, isteğimiz bu. Hatta senin TikTok hesabını çaldık, Eda ile Beytullah hesabı yaptık. YouTube hesabını da çaldık. Eda Beytullah'ın Peri Masalı diye bir hesap açtık.
Ya bir sus.
Evet.
Bak Beytullah, ver telefonunu bak.
Al bak.
Hesabını bizim hesaba çevirdik. Sen zaten hiçbir başarı yapamazsın.
Niye? Niye?
Ya hiçbir başarı yapamazsın zaten.
Ya kapa çeneni.
Kes lan.
Niye çektiniz?
Sana ne?
Bak döverim ha kamera.
Sana ne?
Kes lan.
Kamera bizim bir şey mi var böyle gizli?
Yo.
Bak bu gerçek mi?
Yo gerçek.
Sikerim ha şurada seni.
Gerçek.
Döverim.
Gerçek.
Ömer kes sesini, istemiyor seni. Ay git ya. Terbiyesiz misin nesin ya?
Giderim ha. Gidiyorum.
Ömer gitme direkt Ömer.
Bir daha buraya.
Arkadaşlar bir dakika, bir daha çağıracağız, bir daha çağır. Ömer bak, sakin ol.
Oha!
Sakin ol, sakin ol.
Niye bir daha?
Ama bak istemiyoruz. Bak biz böyle üçümüz normal çekelim. Hem zaten sen bir şey başaramazsın. Bir şey başaramazsın.
Niye?
Sevmiyoruz seni. Yapmacık geliyor hareketlerin ya.
Niye ben gideyim? Kapıyı aç. Oldu bitti mi?
İstemiyoruz. Çünkü sen bizim, şu an sen bizim hizmetçimiz olma. Hizmetçimiz ol, hizmetçimiz ol.
Evet ya. Hep
TikTok'unu falan hep bizim hesaba çevirdik.
Ya sus bak döverim ha seni.
Bak, bak hatta bak ne yazdık.
ben döverim.
Ömer artık sizi sevmiyor ve artık bu hesap bizim yazdık. Yani o kadar derecede nefret ediyoruz senden.
Bak bunu döverim ha ikinizi bu. Bak kamera mı var?
Ya ekipte istemiyoruz seni.
Adam
İstemiyoruz. Anlasana ya.
Niye?
Sevmiyoruz.
Bak kamera var, bak kameranın önünde.
İstemiyoruz. İstemiyoruz.
Vallahi bu çocuğu döverim ha.
Bağırma bağırma. Kamera mı var sanki?
Sus.
Bağırma.
Ömer gider misin ya? Bağırma bize bak.
Sus.
Yemin ederim kovarım seni buradan, polise veririm bak.
Ha polise verirsin.
Sinir etme beni şimdi.
Ya bir sus.
İstemiyoruz, anla yani ya.
Bak sus.
Saygı göster bize.
Sus.
Bir git ya.
Saygı göster.
Bak seni döverim ha.
Git.
Bak kamera varsa var ya.
Kamera yok.
Bak bakınırım her yere.
Kamera.
Bilmem yapayım.
Ömer bak yeter.
Bak niye vuruyorsun? Niye?
Aa.
İstemiyoruz çünkü saygılı falan değilsin ya.
Niye?
Ya.
Bıktım ya.
Saygılı falan değilsin. Saygılı falan değilsin ya. Saygılı olsan seni isteyeceğiz bak. Saygın yok, davranışların yapmacık.
Bir daha, bir daha.
Her şeyin yapmacık ya.
Bir daha.
Git istemiyorum seni git. Git istemiyorum git. Ay, bekle bekle bekle. Gitsin biraz öyle git. Hayır dur söyleme söyleme söyleme. Dur.
Ömer şaka yaptı.
Ömer vallahi şakaydı Ömer.
Vallahi billahi şakaydı.
Ömer vallahi şakaydı Ömer. Ömer vallahi şakaydı. Git. Ömer vallahi şakaydı.
Vallahi şakaydı.
Bak bak kamera bak bak. Bak.
Vallahi yapmışlar şaka.
Böyle şey olur mu? Bak kırarım ha.
Bak vallahi.
Kapat şu kamerayı.
Vallahi billahi şakaydı. Senden çok istediler.
O nasıl çıktı o mesaj?
Hangi mesaj?
O. O zaman niye tokat vuruyorsun?
Hangi? <laughs> Özür dilerim.
Bak aynısını sana yaparım. Bak kameranı kırarım ha.
Sus ya.
Bak kapat şu kamerayı.
Aslında vurmadılar.
Kapat, bir yere gidiyoruz.
Senden çok istediler, ben de yaptım.
Kapat, bir yere gidiyoruz.
Hayır.
Aslında ses çıkarttılar, vurmadılar.
Ya bir yere gidiyoruz. Gölete gidiyoruz.
Neyse arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ömer ağlıyor arkadaşlar ama gerçekten çok sert davrandı. <laughs> Tamam lan tamam ama şakaydı drama queen olmuş.
Ne diyorduk?
Kapat, bir yere gideceğiz. Kapat Allah'ına.
Nereye gideceğiz? Torum'a gidelim.
Gölete gölete gölete.
Ya Torum'a gidelim, ne göleti ya?
Ne doğru?